Ermenilerin hayat sigortaları var, tazminat sigortaları var dedelerinin. Ödeme yapılmamış bunlara. Kaliforniya mahkemelerinde bunlar davalar açtılar. Türkiye'ye karşı değil. O sigorta şirketleri bana ödesin dedemin hakkını diye. Hakimler de dediler ki mahkemelerde henüz Amerika'nın alınmış resmi bir soykırım kararı yoktur.
Yok.
Dünkü soykırım kelimesini bazı mahkemeler şimdi alındı şeklinde algılarsa gidecek A, B, C sigorta şirketlerine buna faiziyle bin dokuz yüz on beşten itibaren bu hayat sigortasının bedelini ödeyeceksin torununa, büyük torununa diyecek. Ha, sigorta da gelecek sana, Türkiye'ye rücu edecek. Ederse etsin diyecekler çoktur. Ne yapabilir ki? Halkbank davası hukuki mi?
Değil.
Değil. Ben koymadım ki İran'a ambargo. Sen koydun. Ama bugün Türkiye'nin avukatları milyonlarca dolar para alıyor. New York Adliyesi'nin koridorlarında koşturuyorlar. Ne olur Halkbank davası Amerika'da görülmesin, görülemez diye. İşin ucunda yirmi milyar dolarlık tazminata kadar gidecek yol var. Panam yüz üç yere çakıldı, on bin metreden patladı. iki yüz yetmiş Amerikalı vardı o uçağın içinde. Biz araştırdık kardeşim dediler. Teybin içine iki yüz elli gram plastik patlayıcı koymuşsun. Bunu da Kaddafi'nin iki tane ajanı koydu. Onun için Kaddafi, Libya bundan sorumludur, tazminat ödeyecek. Ödemezse ambargo koydu mu? Koydu. Kaddafi'ye toplu iğne satmadılar. iki bin beş geldi, Kaddafi pes etti. Toplamda iki nokta yedi milyar doları Amerika'nın hesabına.
Toplam hükümetle birlikte altı milyar dolar ödedi.
Ya teşekkür ederim. Bütün...
Peki tamam.
Ben de diyorum ki uluslararası hukuk yok zaten. Zorbalığın hukuku var. Haklı da olsanız, haksız da olsanız adam her zaman haklıdır.
Sonuç
Sana dayatmak
Ya
kısmı Cem Bey.
istiyorsa da dayatır yani.
kırk sene, kırk sene haklıydık. kırk sene emek verildi bu işe. Bilgi sahibi olmadan yorum yapıyorsunuz. Ne kitaplar basıldı.
Okuduğumuz kitaplar üzerine bilgi yarışı yapalım.
Türk Amerikan Dernekleri Federasyonu'nun, Asamble'nin onlarca, yüzlerce, altmış dokuz bilim adamı Amerikalı, Bernard Lewis, Stanford Shaw, Justin McCarthy, Keith Lowry Beyaz Saray'a mektup imzaladılar.
Hadi bakalım.
Soykırım yok diye.
bin dokuz yüz seksen beş yılında.
Evet, bu sayede bunlar hep durduruldu.